İlk videoma güzel geri bildirimler yaptınız ve kendimi tanıtıp Sipahi Akademi'de neler yapacağımı anlatmamı istediniz. Hadi başlayalım. Atçılığa biraz geç sayılabilecek bir yaşta, yirmi dokuz yaşında başladım. Şu anda kırk yedi yaşındayım. on sekiz sene olmuş. Dile kolay. Üniversite öğrenimim atçılık üzerine değil, alaylıyım diyebiliriz. Planlı ve bilinçli bir şekilde binicilik eğitimi almaya başlamadan önce de atlara ilgim hep vardı. Daha çocukken bir gün bir arkadaşım babasıyla hipodroma gitmiş ve döndüğünde bana büyük atlar yarışmadan önce küçük atlarla çocukları yarıştırdılar. Ben de yarıştım ve birinci oldum diye bir hikaye anlattı. O gün ona inanıp onun yerinde olmayı ne kadar istediğimi sizlere anlatamam. Bir günde bir lise pikniğinde piknik alanına Roman vatandaşlar tarafından getirilen bir ata binip arkadaşlarımın Hababam Sınıfı filminde Şener Şen'in atla kaçırılması sahnesine atıf yapıp benle dalga geçmesini unutamıyorum.
At oynak beyni kaçırdı.
Aynı arkadaşlarla yıllar sonra oturup Muhteşem Yüzyıl, Diriliş, Fatih Sultan Mehmet, Türk Okçuluğu'nun Serüveni gibi yapımlarda yer aldığım sahneleri beraber seyrettik. Atlara herkesin ilgisi olduğunu sanırdım. Değil mi? At binmeyi ve atları kim sevmez ki? Ama benim atlara ilgimin herkesten farklı olduğunu bir Antalya tatili sırasında anladım. Bir arkadaş grubuyla tatile gitmiştik. Bir afiş gördüm. Atlarla ormanda gezintiyle ilgili bir ilandı. Hemen arkadaşlara gösterdim. Katılalım, çok güzel olur dedim. Ama bana cevapları, manyak mısın? Antalya'ya denize girmeye geldik, sen atlardan bahsediyorsun şeklinde oldu. Benim atlara ve biniciliğe bakışımın herkesten farklı olduğunu o gün anladım. Ben at binmeyi denize girmeye tercih ediyordum. O günden sonra bir binicilik kulübüne kaydoldum ve ders almaya başladım. Sonrasında atsız bir haftam bile geçmedi. İlk hocam, buradan kendisine de bir selam vermek isterim, Mahir Başdoğan'dı. Onunla başlamış olmayı hep bir şans olarak gördüm. Mahir Hoca'nın kitaplarında ilerleyen bölümlerde inceleyeceğiz. İki sene eğitim aldıktan sonra atla daha hızlı, daha heyecanlı, daha aksiyon içeren bir şeyler yapmak istedim. Türkiye'de olsaydı asıl adı Çevgan olup bir Türk sporu olan polo oyununu oynamak isterdim. O yıllarda Çevgan Türkiye'de oynanmadığı için ben de Türkiye'de oynanan cirit sporuna ilgi duymaya başladım. Arkadaşlar vasıtasıyla kendimi Sivas'ta bir cirit kampına davet ettirdim. Yıl iki bin on.
Kampa Polonyalı atlı okçular da gelmişti. İstanbul'dan tanıdığım Cemal Hünal da oradaydı ve beni yeni kurmakta olduğu Atlı Okçuluk Kulübü'ne davet etti. Atlı okçulukla birlikte atlı dayanıklılık sporunu da yapmaya başladım. Atlı dayanıklılık yarışmalarına iki sene boyunca katıldım ama sonrasında ağırlık atlı okçuluktan yana oldu. iki bin on üç yılında eski işimi bırakıp hobim olan atçılığı ve okçuluğu tek işim yaptım. Türkiye'nin birçok yerinde atlı savaş sanatları gösterileri yaptık. Bunlar arasında en unutamadığım Anadolu Ateşi Dans grubuyla Malazgirt'te yaptığımız gösteriydi. Hem Türkiye'de hem de dünyanın birçok yerinde birçok yarışmaya katıldım. Muhteşem Yüzyıl, Diriliş, Fatih Sultan Mehmet, Türk Okçuluğunun Serüveni gibi birçok yapımda yer aldım. Yıllarca binicilik ve okçuluk eğitmenliği yaptım. Dilim döndüğünce bir şeyler yazdım. Bilgilendirici sosyal medya videoları çektim, konferanslar verdim ve bugün YouTube kanalımla yani Sipahi Akademi ile sizlerleyim. Sipahi Akademi'nin kanal açıklamasını şöyle yazdım. Sipahi geleneğinden gelen kadim atçılık kültürümüzü modern atçılıkla buluşturup atları ve atçılığı anlamaya çalışırken ara sıra tarihe uzanıp Sipahi'nin diğer unsurları olan atlı savaş sanatlarını da ele alacağız. Atlar ve binicilikle alakalı at kültüründen at sağlığına, binicilik derslerinden kulüp tanıtımlarına ve röportajlara geniş bir yelpazede içerik oluşturacağız. Kanal adımıza atıfla Sipahi'yi de anlatacak ve tarih, atlı okçuluk, okçuluk, kılıç gibi savaş sanatlarına da yer vereceğiz. Takipte kalmak için abone olmayı ve kanal bildirimlerini açmayı unutmayın.